Fethiye Çalış sahilinde her yıl kurulan Noel Pazarı bu yıl beş Aralık Pazar günü kurulacak. FETAV, Çalış Çocuk Vakfı, Çalış Turizm Tanıtma Derneği ve Fethiye Belediyesi işbirliğiyle kurulan Noel Pazarı'ndan elde edilecek gelirin tamamı ihtiyacı olan çocukların eğitim ve sağlık giderleri için harcanacak. Kurulacak Noel Pazarı öncesinde pazarı düzenleyen FETAV Müdürü Dilek Dinçer, Çalışder Başkanı Mete Ay, Çalış Çocuk Vakfı Başkanı Katie Harrower, Çalış Çocuk Vakfı üyesi Carolina, Fethiye Belediyesi Zabıta Müdürü Sadık Bağlan'ın katılımıyla toplantı düzenlendi. Toplantıda düzenlenecek pazar hakkında görüş alışverişinde bulunuldu. Pandemi nedeniyle geçen yıl kurulamayan pazar, Fethiye'de yaşayan İngilizler tarafından büyük ilgi görüyor.
Ee, yaklaşık on bir yıldır Çalış Children Charity grubumuzla birlikte bu etkinliği yapıyoruz. Ee, sağ olsunlar Çalış Derneği bize çok e, fazla katkıda bulunuyorlar, destek oluyorlar bu konuda. Hep birlikte yapıyoruz daha doğrusu bu etkinliği. Ee, ve bu yörede örnek alınan bir etkinlik. Bizden sonra Dalyan'da, Köyceğiz'de, e, Ortaca'da birçok yerde e, bu benzeri etkinlikler başladı. Örnek oldu. E, bu etkinlikten elde edilen gelirin tamamı muhtaca, e, muhtaç çocuklar için ve okullar, okullara eğitim desteği için harcanıyor. Son kuruşuna kadar e, FETAV'da ayrı bir hesapta toplanıyor. Yıl boyunca da e, amacımız doğrultusunda hep birlikte karar verip harcıyoruz.
Kamu ve sivil toplum ve gönüllüler hepsi beraber beş kuruş para almadan sadece bölgemize bir artısı olsun, bölgemizdeki çocuklara bir artısı olsun diye bu masanın çevresindeyiz şu an. Gönüllülük esasında yapılan bir aktivite ve yani e, bu masanın çevresinde olan herkese ve pazar günü sokakta bize yardım eden herkese çok teşekkür ediyoruz. Ve bunu da unutmamak gerekiyor. Gönüllülük esasını e, herkesin bölgesi için yapabileceği bir şey vardır.